Birlikte yoğurt yiyeceğiz ve ben de yoğurdu çok sevdiğim için birazcık yedim. İşte şu an yoğurdu kabımızı açalım. Ha. Şimdi yoğurt yemeyi bayağı bir seviyorum. Evet, dökelim yoğurtumuzu. Çok güzel oldu. Kattık. Bu benim tarifim. Sare tarifim. Şöyle karıştırıyoruz. Karıştırdığında bana çok güzel oluyor tadı. Böyle gördüğünüz gibi yani hamur gibi bir şeye benzedi ama bakalım şimdi yeme vakti. Ha ben şöyle bir deneyeyim size. İlk önce siz deneyin. Güzel mi tadı? Yorumlara yazın. Biraz ekşi olduğundan tam alışamadığım için öyle oluyor. Sizi seviyorum. Bay bayın.